Evet, bugün ne yapıyoruz? Yaş pasta, kolay yaş pasta. Malzemelerini her marketten bulabileceğiniz, kolayca yapabileceğiniz yaş pasta yapıyoruz. Malzemelerimiz süt, 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı un, 1 tane çikolatamız var. Malzemelerimiz sütümüz, şekerimizi ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Nişastamız, kakaomuz, çikolatamız. Çikolatamızı ben parçaladım bu şekilde. Malzemelerimizi karıştırdık. Ocakta bunları göz göz olana kadar, muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Kremamızı ocakta pişirdik. Göz göz oldu. Şimdi tereyağısını ilave ediyoruz 150 gram. Özelliklerinden biri krem şanti. Ben beyaz sade aldım. Siz kakaolu da alabilirsiniz. Şimdi bunları böyle çırpacağız. Önce kremasından başladım ki kremasını dolapta 2 saat soğutmamız lazım. Sonra kekinin tarifini vereceğim. Muhallebimizi iyice koyu kıvam alana kadar mikserimizle çırpacağız. Ben kremamı 10 dakika soğuyana kadar çırptım. Şimdi servis tabağına koyup 2 saat buzdolabında bekleteceğim. Krema sosumuzu böyle bir servis tabağına alıyoruz. Kremamızı servis tabağımıza koyduk. Dolapta bekleteceğiz. Yalnız üzeri kabuk tutmaması için streç film olabilir, buzdolabı poşeti olabilir. Üzerine bastıracağız. Dolabımızda 2 saat bekleteceğiz. Pandispanya kekimizin yapımına başlıyoruz. 4 tane yumurtamız var. 1 su bardağı şekerimiz, 1 kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı sıcak su, 3 kahve fincanı un, 2 yemek kaşığı kakao. Yumurtalarımızı köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Pandispanyanın özelliği kek yumurtanın çok kabarmasıdır. Görüyorsunuz köpük köpük oldu. Şu anda bunun içinde sadece yumurta var. Rengi değişti. Bu kıvamı, krema kıvamını yakalamanız lazım. Yavaş yavaş şekerini ilave ediyoruz. Yumurtalarımızı söndürmeden. Mikserle çırpalım. Şekerle de çok güzel bir şekilde çırptık. Şimdi kakaomuzu alıyoruz. Sıvı yağla ezelim. Yumurtayla şekeri çırpmıştık. Şimdi sıcak suyumuzu yavaşça köşesinden ilave edelim. Ve çırpmaya devam edelim. Bu karışımı mikserle güzelce çırptık. Şimdi mikserle işimiz bitti. Çırptığımız yumurtalarımızı, karıştırdığımız sıvı yağla kakaomuzu üzerine karıştıralım. Yumurtamız sönmemesi için yavaşça Bir spatula yardımıyla yumurtaları söndürmeden karıştıralım. Kakaomuzu güzel karıştırdık. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Un çok az kısmını aldıktan sonra şekerli vanilin, kabartma tozunu ilave edelim ki unla beraber iyice yayılmasını sağlasın. Çok az yavaş yavaş yapacağız. Pandispanyanın özelliklerinden biri unundan sonra yumurtanın sönmemesidir. Bunu güzel kıvamını tutturabilirsek çok güzel bir pandispanya kekimiz olacak. Pandispanyamızın kekini güzelce karıştırdık. Unlar topak topak kalmasın diye yavaş yavaş alttan böyle yaparsak karıştıralım hafif hafif. Yağlanmış tepside yapacağım ben. Siz isterseniz yağlı kağıtla fırında pişirebilirsiniz. Fırın tepsime döktüm ben. İyice böyle yaparsak kekiniz güzelce oturur. Şekli de bozulmaz. Isıtılmış fırında 170 derecede 15 dakika pişirelim. Kekimiz pişti, pandispanya kekimiz. Soğumasını bekledik. Çok güzel soğuması lazım. Yoksa kesmesi çok zor olur. Şimdi kenarlarından pandispanyamızın ince bir kalınlık olduğu için birer santim kesmemiz lazım. Şu şekilde çıkarıyoruz. Ben birer santim kenarlarından aldım. Ölçerek 10'ar santim 10'ar santim 3'e böleceğiz tepsimizdeki kekimizi. Pandispanyamızın altında kağıt kullanmayanlar için spatula yardımıyla çok kolay bir şekilde böyle tabağımıza yerleştirebiliriz. Pandispanyamızın keki hazır. Şimdi arasının kremasına geçeceğiz. Servis tabağımızdaki kremayı tekrar borcamımıza alacağız. Mikserle bir 10 dakika çırpacağız. 10 dakika çırptığımız kremamız koyu bir kıvam aldı. Donduğu için daha güzel bir kıvamı var. Pandispanya kekimizi ıslatmak için yarım su bardağı şeker, bir su bardağı suyumuz var. Bunu şerbet haline getireceğiz. Çok az kaynatsak yeterli olur. Sütle de ıslatabiliriz pandispanyamızı fakat daha dayanıksız olur. Şerbetle ıslattığımız zaman daha dayanıklı olur. Bir 5 dakika kaynatalım. Pandispanyamızın ilk katını kaynattığımız şekerli su şerbetle ıslatalım. Dediğim gibi sütten daha dayanıklı oluyor. Pasta kremamızı düzgün bir şekilde üzerini kapatalım. İçinin sosu için ben 250 gram damla çikolata aldım. Her yerde bulabilirsiniz. İsterseniz siz meyve de koyabilirsiniz. Muz, çilek. Ama ben daha çabuk bulunacağı için sizlere de bir örnek olsun diye bol damla çikolatalı yapacağım.
Bol damla çikolata yaptım ben. Görüyorsunuz ağza daha çok gelsin diye. Şimdi bunun üst pandispanyası kaymaması için bir kat daha çikolata yapmamız lazım. İkinci kat pandispanya kekimizi üzerine koyduk. Şimdi tekrar şekerli suyla ıslatıyoruz ikinci katımızı da. İkinci katın kremasını sürelim. Pastamızın damla çikolatasının ikinci katını yapalım. Çikolatamızın üzerine yine böyle kremamızdan koyalım. Spatula zor oluyor. Kaşıkla da ilave edebiliriz. İkinci katın da kreması bitti. Neden çikolataların üzerine krema sürüyoruz? Üstündeki kat keserken kaymasın diye. İsterseniz meyve kullanabilirsiniz. Meyvenin de üzerine yine kremasını koymalıyız. Üçüncü kat pandispanyamızın kekini de ıslatalım yine. Kekimizin üzerine çikolata sosu için 2 adet bitter çikolatam var. Onu benmari usulü eriteceğim biraz sonra. 80 gram her markette bulunabilir bitter çikolatadan ve bir paket kremam var. Benmari usulünde gördüğünüz gibi tencerenin içinde su kaynıyor. Üzerine çikolatalarımızı koyup hiç su olmaması lazım. Eriteceğiz çikolatalarımızı şimdi benmari usulünde. Çikolatalarımız eridi gördüğünüz gibi benmari usulü. Şimdi kremasına geçelim. Kremamızı ben mikserle şimdi 10 dakika çırpacağım. Siz krem şanti de kullanabilirsiniz. Yalnız krema soğuk olması lazım. Hatta ben tabağını da dolapta soğuttum. Çok güzel çırpılması için. Kremanın güzel bir kıvam alması için çok güzel çırpmamız lazım. Özelliklerinden biri de budur. Erittiğimiz benmari usulü çikolatamızı kremamızın üzerine ilave ediyoruz. Erittiğimiz benmari usulü çikolatamızla kremamızı mikserle 5 dakika çırpalım. Görüyorsunuz kremamızın rengi değişti. Şimdi pastamızı süslemeye başlayabiliriz. Pandispanyamızın kremasının üzerini görüyorsunuz ne kadar güzel oldu. Böyle yumuşakken donmadan yaparsak daha güzel sürülür. Daha sonra dolapta donduracağız zaten. Kekimizi kremasını yaparken bu pandispanyanın aralarını boşluğunu doldurmak için kekimizi böyle spatula yardımıyla üzerlerinden geçelim. Doğum günler için, arkadaşlarınıza sürpriz, çocuklarına doğum günü, pastanedeki pastalardan hiç farkı olmuyor. Çok güzel bir pasta oluyor. Şimdi süslemesine geçebiliriz. Kekimiz süslemek için hazır. Ben marketten çeşitli süsler aldım. Bunlar çok ucuza mal edebilirsiniz. Şimdi üzerine yaptığımız kremadan öncelikle çok basit poşetin ucunu dönerek buzdolabı poşetini bir süs yaptım ben. Siz dilerseniz pasta süslemesiyle de yapabilirsiniz.
Şöyle yapalım. Pasta buzdolabı poşetiyle çok basit iğneyle delerek gördüğünüz gibi elde edebiliriz. Gördüğünüz gibi pastamızın süslemesi bitti. Biz böyle pasta süsledik. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hatta malzemelerimizi çok az kullandık. Siz istediğiniz gibi şekil verip istediğiniz malzemeden kullanabilirsiniz. Her zaman bulunabildiğiniz marketlerde süslemelerle kullandık. Pastamızı süsledik. Kekimiz bitti. Sunumu çok güzel, yapımı çok kolay. Pandispanyası yumuşacık. Doğum günleri için, sürprizler için, gelen misafirleriniz için. Yiyenlere afiyet olsun. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın.